Merhaba arkadaşlar. Son dakika bir gelişme yaşandı. Bunu hemen bildirmek için canlı yayın açtım. Hiç kapak falan hiçbir şey hazırlamadan direkt açtım şu anda. Ee, şimdi Salim Güran'ın aracı bildiğiniz gibi incelemedeydi. Ama detayları bilmiyorduk. O detaylar ortaya çıkmaya başladı. Salim Güran'ın aracının koltuğu sökülmüş, Van'da incelemeye gönderilmiş ve maalesef koltuğun altında Narin'e ait çok daha fazla yoğun D N A'lar bulunmuş. Narin'in e, artık yaşamadığını ve e, bu arabanın içerisinde başına çok kötü bir şey geldiği artık resmen belli. E, bu D N A'lar, yoğun D N A'lar, deri döküntüleri, vücut sıvıları hepsi olduğu gibi e, incelenmek üzere İstanbul Adli Tıp'a yollandı. E, çok daha detaylı arama yapılıyor. Araba kesinlikle aileye teslim edilmedi ve çok daha fazla e, detaylı aramalar yapılmaya devam edecek. E, emniyetimiz olsun, jandarmamız olsun, bütün herkes ayağa kalktı ve gerçekten bugüne kadar görülmemiş bir şekilde bu aramalar devam ediyor. Şimdi size aktarmam gereken önemli bir şeyler daha var. Ee, yani şu anda Salim Güran'ın aracı resmen böyle minik minik parçalara ayrılıp her bir noktası inceleniyor. Resmen şu anda aracın, o aracın kırk yedi kırk yedi K F Kayseri Fatsa üç yüz seksen sekiz plakalı Renault Oyak marka aracı bir nokta dört şu anda resmen otopsisi yapılıyor o arabanın. İnşallah Narin'in de e, nerede olduğu konuşturulur, e, öğrenilir. Daha fazla bu kızın bedeni bozulmadan bulunup en azından bu çocuğa neler olmuş önce otopsisi yapılır, ardından da bir mezarı olur. E, söylemem gereken çok önemli bir şey var. Yahu emniyet, tamam tamam bunu yaptınız. Sizi takdir ediyorum. Gerçekten çok büyük takdir ediyorum. Ama şu an ya, yaptığınız şeyi benim aklım mantığım almıyor. Buna nasıl izin verirsiniz? Delilleri karartma şüphesiyle, kasıtlı adam öldürme e, şüphesiyle ve e, kişiyi hürriyetten yoksun kılma sebebiyle siz Salim Güran'ı tutukladınız. Ve Salim Güran tek kişilik hücrede kalıyor arkadaşlar. E, can güvenliği yokmuş şeyde, hapishanede. Yani hapishanede olan diğer mahkumlar da verin ona bize diyormuş. Verin ona bize, parçalayacağız biz onu. Yani e, bunun korkusuna can güvenliği olmadığından dolayı şu an tek kişilik hücrede kalıyor. Ama ne olmuş? Başlığa da yazdım gerçi. Ama ne olmuş? Güran ailesi hüra toplanıp Salim Güran'ı hapishanede ziyarete gitmişler.
Ne yapıyorsunuz emniyet yetkilileri, sizi anlamıyorum ya. Hani böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Delilleri karartmak için hani endişesiyle bunu tutukladınız. E, sülaleyi soktunuz içeriye. E, bu sülaleyi bir şekilde bilgiler verip Narin'in yerini değiştirtebilirler. Nasıl yaparsınız bunu ya? Salim'in kimseyle görüştürülmemesi gerekiyordu. Güran ailesi, Allah sizin hepinizin cezasını versin. O hapishaneye gidip Salim'i ziyaret eden o Güran sülalesinden kimse, Allah sizin cezanızı versin, değil mi? El birliğiyle, yani bu cinayeti işleyen büyük ihtimalle Salim Güran gibi görünüyor. Salim Güran'ı ziyaret etmek ne demek ya? Nasıl yaparsınız bunu? Ha, gel de çıldırma şimdi. Emniyet nasıl izin verir onlarla görüşmeye ya? Salim'in kesinlikle kimseyle görüştürülmemesi gerekiyordu. Hiç kimseyle. Salim'in ciddi anlamda hapishanede de olsa sorgulanması gerekiyordu her gün. Her gün o Salim'e huzur verilmemesi gerekiyordu. Yani sizin sisteminiz nasıl bilmiyorum ama lütfen yapmayın artık ya. Ha, bu çok büyük bir hatadır. Salim'in yanına Güran ailesinin sokulması delilleri karartmak uğruna yapılmış rezalet bir durumdur. Bunu eleştireceğim, hiç kusura bakmayın. Arabayı didik didik edip söküp resmen arabanın otopsisini çıkartıyorsunuz şu anda. Bunu da destekliyorum ama Güran sülalesini içeriye nasıl sokarsınız ya? Hapishaneye nasıl sokarsınız? Salim Güran'la nasıl görüştürürsünüz? Ayrıca e, dün, e, dün değil iki gün önce mezarlıkta yapılan o araştırmalarda yine Narin'e ait olduğu düşünülen bazı donelere rastlanmış. Onlar da aynı şekilde adli tıpa yollanmış. Şimdi Narin'e ait nasıl bir done var diye düşünüyorum. Ne olabilir diye düşünüyorum. Şu an aklım durdu benim zaten. Benim aklım durdu. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ondan sonra bu e, şey Salim'in kırk yedi K F üç yüz seksen sekiz plakalı Renault aracının sökülüp işte koltuğunun, ön koltuğunun sökülüp Van'a gönderilmesinden sonra altında Narin'e ait çok daha fazla yoğun D N A döküntüleri ve vücut sıvıları bulununca eş zamanlı bütün aile tekrar, hani şu sekiz kişi var ya özellikle, tekrar gözaltına alınmışlar. Sorguları yapılmış. Sonuç ne bilmiyorum. O da bugün yarın çıkar ortaya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. İyi bir gelişme haberi aldık. İyi bir gelişme, evet. Araba sökülmüş ve Narin'e ait maalesef.
Çok daha fazla D N A'lara rastlanmış. Sonra hapishaneye Salim Güran'ın yanına Güran sülalesi hep beraber ziyarete gitmiş. Temiz çamaşırı da götürdünüz mü? Ha? Böreğin altına çarşaf saklayıp da götürdünüz mü? Zıkkımlansın diye canının istediği şeyleri de götürdünüz mü? Bu cinayet aile içi işlenmiştir arkadaşlar. Muş muş demiyorum. Bu cinayet aile içi işlenmiştir. Büyük ihtimalle ki bu cinayeti işleyen Salim Güran'dır. Salim Güran'ın e, ben ekran görüntüsünü aradım. Bakın Salim Güran, Narin Güran kaybından itibaren hani bir videoda bir karede olsa görüntüsü var mı diye araştırdım. Maalesef yok. Yok. Şimdi Narin Güran'ın şu hastanede yoğun bakımda diyen sözde o hemşire, sana da yazıklar olsun, asılsız haber yaptığın için ya da insanları yanıltmak için böyle bir şey söylediğin için size de yazıklar olsun diyorum. Sizde sözde Alman hastanesinde yatıyormuş, öyle mi? Hayır, öyle bir şey yok. O hastanede çocuk yoğun bakımı yok yokmuş diye söyleniyor. Yetişkin yoğun bakımı var. Oraya bir çocuk geldiğinde yoğun bakım yoğun bakıma ihtiyacı olduğunda başka hastaneye sevk ediliyormuş. O hastanenin bir doktoruna bir de hemşiresine ulaştık. O söyledi. Neden asılsız haberler yapıyorsunuz ya? Bakın Narin'in jandarma e, Tümgeneral Selçuk Yıldırım'ın yaptığı açıklama, o günü açıklama yaptı ya, aslında Narin'in o günü bulunduğunu, şu anda delillendirme yapıldığı konusunda bilgiler geliniyor. Ben de sordum tabii ki. Nerede bulundu bu çocuk? Farklı farklı yerlerde bulundu deniyor. Şimdi bunların hangisi doğru? Bunu bu soruşturmanın sonu bittikten sonra, bittikten sonra hepimiz öğreneceğiz. Bir şey sormuşsunuz. Bir dakika. Ona bir bakayım. <laughs> Dün ay, dün gitmiş ya aile. Dün gitmiş hapishaneye. Ziyarete. Ma aile gitmişler. Yüksel sen de gittin mi? Arif Güran. Ali Rıza Güran. Çıbanın başı. Akıllı geçinen ikinci. Sen de gittin mi? Baran. Enes. Enes zaten kayıp. Enes yok. Osman. Sizler de gittiniz mi? Vah ki ölene diyorum ben. Narin için. Vah ki ölene. Bu çocuğun ailesi yokmuş gerçekten arkadaşlar. Yine bir kayıp çocuğumuzun ailesi bizlermişiz. Onlar değilmiş. Evet, koltuk hala Van'da. Hala inceleniyor. Araba parça parça minik minik pirinç tanesi haline getirilene kadar araştırılıyor.
Hmm, bazı şeyler de vardı. Neyse onu sonra söyleyeyim. Şimdi aklım yani o kadarını da yapmış olma Salim. Salim Güran. İnşallah o kadarını da yapmamışsındır. Bulunan bazı vücut sıvılarından dolayı benim midem buruldu böyle. Dün anlattım ya size. Orada çok azı söylenmişti. Yani inşallah Salim öyle bir şey yapmamışsındır. Yani o kadarını da yapmamışsındır inşallah. Annenin saçını soruyormuşsunuz. Sözde annenin saçları boyanmış. Şimdi bakın. Bir insanın, daha çok kadının namusuna laf uzatmadan önce kesin eminseniz bir ahlaksızlık, bir namussuzluk yaptığını işte o zaman konuşabilirsiniz. Na, böyle yapmış olabilir, şununla ilişkisi olabilir, bununla ilişkisi olabilir diye böyle şeyler yapmayın. Bakın şimdi İç Anadolu'da ya da Ege'de ya da Karadeniz'de belki farklı olabilir ama Doğu'da bir kadının namusuna laf attığınız anda, bakın bu bir iftira da olsa, bu bir e, nasıl diyeyim size, hani gerçek bile olsa, gerçek olduğuna asla inanmıyorum ben bu arada. Bu yüzden ben belden aşağı konulara hiç girmiyorum. Ama girenler var. Şu anda bugün itibariyle bazı yazılar görüyorum. Yapmayın. Şüphesiyle dahi bir kadının canına mal olabilirsiniz. Oturduğunuz yerden yayın yaparken bazı şeyleri dikkatli kullanın. Bazı haberler görüyorum şu anda. Twitter ve TikTok'ta özellikle anne ile amca hakkında uygunsuz laflar dolaşıyor. Bunun şüphesiyle bile bu insanların canına mal olabilirsiniz. Doğuda bu tür şeylerin hiç affı yok. O yüzden lütfen, lütfen laflarınızı, yani özellikle bir kadının namusunu dilinize dolamadan önce iyice emin olmadan ne bir haber kanalında bir yazı yazın, ne bir yayın açıp bunu söyleyin. Bu doğru değil. Siz burada oturup böyle aa şu böyle bu böyle diye anlatırsınız. Amacınız orada para kazanmaktır. Ama ardından ne olur? Çok büyük bir aile faciasına sebep olabilirsiniz. O yüzden ben böyle bir şeye girmiyorum. Ben böyle şeyde asla inanmıyorum. Ha, onu da size söyleyeyim. Gelen bilgilerden birisi net olarak teyit edilmiştir. Arif Güran ile Yüksel Güran'ın bütün çocuklarının kendilerine ait olduğu D N A testiyle ortaya çıkartılmıştır. Boşuna onun çocukları şundan, bunun çocukları bundan olabilir diye söylemeyeyim. Bunlar D N A testiyle ortaya çıktı. O yüzden bu insanlara, yani Yüksel'i koruma olarak düşünmeyin. Yüksel Hanım'a, yani Yüksel Güran'a namusu konusunda laf atmayın. Bundan korkun. Sonra kadının saçı boyalı demişsiniz.
Bakın şimdi eğriye eğri, doğruya doğru demezsek bizim insanlığımızdan şüphe etmemiz lazım. Bugüne kadar Yüksel Güran'ın saçını açık gören var mı? Tülbentinin altında, hep böyle tülbenti kapalı. Tülbentinin altında saçının boyalı olduğunu nereden gördünüz de siz? Yok Narin kaybolduktan sonra saçını boyamış diyorsunuz. Gülnur Saygı mı o? Çağla Tuğaltay'ın annesi mi o? Gidip saçlarını boyatıp da manikür yaptıracak. Yani bir şey, yani bunu bir de büyük haber kanalları yazıyor ya. Yapmayın böyle bir şey. Ha bir de manşetten veriyorsunuz. Hani asıllı, yani gerçekmiş gibi. Yüksel Güran'ın saçını açık gören varsa e, ben gördüm demek de olmaz. Onun ekran görüntüsünü çekin bana yollayın. Ben de derim ki ha evet. Bir de ama öncesini ve sonrasını çekeceksiniz. Bakın saçı boyanmadan önce böyleydi, şimdi saçı boyanmış böyle diye göstereceksiniz. İspatlayacaksınız. Ondan sonra konuşacaksınız. Hele ki bir kadının namusunu asla dilinize dolamayın ya. Bu kayıp. Kayıp değil artık, bu bir cinayet. Bu cinayet ne bir parti, ne bir cemaat, ne de herhangi bir oluşumun sebebi. Ne de diğer başka seçenekler, yani diğer saçma sapan e, yakıştırmalar. Bu cinayeti işleyen büyük ihtimalle ki görüldüğü kadarıyla Salim Güran. Peki bana hönküren o aile bireyleri. Birkaç tanesi bana hönkürmüştü. Ondan sonra neydi Ali Rıza böyle bakıyor şeymiş. Ne diye bir şey bozukluğu deniyor. Küçük yazıları göremiyormuş. Büyük yazıları görebiliyormuş. Böyle bakıyormuş böyle. Aa bak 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 bana ne diyorlar. Aa bak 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 bize ne diyorlar diye etrafındakileri gösteriyormuş. Sosyal medyadan çok rahatsız oluyorsun da sosyal medyadan sizin çok daha büyük probleminiz vardı. Narin kayıptı. Hiç umurunuzda bile değildi değil mi Narin? Çünkü kız çocuğu değil mi o? Güran ailesi için söylüyorum. Ama Doğu'nun da Batı'nın da İç Anadolu'nun da bazı gerçeği var. Maalesef ülkemiz ataerkil bir ülke. Kız çocukları yeteri kadar değer görmüyor. Keşke bütün hepsi görse. Şimdi istisnai olarak bazı Doğu'da yaşayan takipçilerim bana diyor ki benim babam üstüme titredi, benim annem üstüme. Sizler gerçekten çok şanslıydınız. Ama genel olarak tabloya baktığımızda kız çocuğunun adı yok. Ülkemin tamamında. Ve bakın gördüğünüz gibi Narin hayatını kaybetmiş. O otokoltuğu sökülmüş. Altında Narin'e ait bir sürü done, delil bulunmuş. Zaten Allah'tan teslim etmediniz. Yalvardım resmen burada ya. Dedim sakın teslim etmeyin o aracı. Hani didik didik arayın lütfen, sakın teslim etmeyin. Sağ olsunlar teslim etmemişler ve bugün bile teslim etmeyin. O arabayı artık onlar unutsun. Salim Güran o arabanın üstüne bir bardak soğuk su içsin. O arabayı santim santim arayın.
Lastiğindeki çamur izlerine kadar. Bakın çamur çamur. Üstü başı çamur diyor bunun. Lastiğindeki çamur izlerini de araştırın. Her bölgenin çamuru farklıdır. Olası şüphelendiğiniz bir yer varsa o çamurla oradaki yeri karşılaştırabilirsiniz. Çünkü her bölgenin ağacı, taşı, toprağı, kimyasalı, minerali farklıdır. Başka neler olabilir? O arabada, o arabanın içerisinde her şeye bakın ama arabanın dışına da bakın. Arabanın dışında Narin'e ait parmak izleri, Narin'e ait başka sıvılar ama lastikler. Sonra şu havalandırma deliği var ya, o havalandırma deliğinden içeri giren böcekler bile çok fazla delil verir. Çok fazla Salim'in o gün nereye gittiği konusunda o havalandırma, o arabanın ön tarafında ve camına çarpan böcekler var ya, o böceklerden ve o havalandırmadan giren böceklerden bile siz Narin'i nereye götürüp gömmüş olabileceği konusunda ciddi anlamda deliller bulabilirsiniz. Bu çocuğu bulun lütfen. Ve yapmayın. Yani şu sülaleyi Salim'le görüştürmeyin. Salim şimdi bildiği her şeyi onlara aktardı. Aktardı. Hani siz şunu, şunu diyebilirsiniz. Aa, dinleme, dinlenmiştir bilmem ne. O anlaşmak için bir yerlere bir şeyler yazar, bir şeyler yapar, bir şekilde onlara Narin'in nerede olduğunu gidip yok etmesi gerektiğini, oradan alıp başka yere götürmesi gerektiğini bile söyler. Aklınız almayacak şekilde onlara fikir vermiş olabilir. Lütfen yetkililer, lütfen. Narin'den itibaren Narin'i bulun. Bu çocuğun bir mezarı olsun. Ardından yaparlar mı bilmiyorum. Yapacaklarını zannetmiyorum ama Narin'in e, bedenini, yani Narin'in cenazesini öyle o kızcağıza yaptığınız gibi, Tülin'e yaptığınız gibi mezar taşsız bırakmayacağız. Narin'e bir mezar taşı da yaparız. Hatta Tülin'e de bir mezar taşı yaparız. O Tülin, zavallı kızcağız, o Tülin belki de kardeşinin üstüne gömülür. O iki kızın, o bu ailede hayatını kaybetmiş iki kızın yok olup gitmesini, isimlerinin silinmesini hiç istemiyorum. O yüzden mezar taşlarını da yaptıracağız onları. Bunlar yaptırmaz. Çünkü bunlar kızlara değer vermiyor. O yüzden lütfen sayın yetkililer, bu kızcağızı bir an önce bulun. Salim Güran bu kıza belli ki çok kötü şeyler yapmış. Ama bütün ailenin de haberi var. Hepinizin haberi var. El birliğiyle örtbas ettiniz. Hiçbiriniz aklanmadınız. Ve dediğim gibi dün hapishaneye ziyarete gitmişsiniz. Ziyarete giden bütün Güranlara Allah hepinizin belasını versin diyorum. Akşam yirmi birde görüşmek üzere. Hoşçakalın.